Günümüzün en iyi internet hızlarını sunan 5 ülke. 1. Norveç. Çevrimiçi işlerin yapılması için mükemmel bir ülkedir. İnternet hızları ortalama 100 Mbps'ye kadar çıkabilmektedir. Ayrıca Norveç'te bulunan çoğu kullanıcı, internet hızının %95'inden fazlasını kullanmaktadır. 2. İsviçre. İnternet hızlarının yüksek seviyede olduğu bir ülkedir. İnternet hızları ortalama 100 Mbps'ye kadar çıkabilmektedir. Ayrıca İsviçre'de bulunan çoğu kullanıcı, internet hızının %97'sinden fazlasını kullanmaktadır. 3. Japonya. İnternet hızlarının yüksek seviyede olduğu bir ülkedir. İnternet hızları ortalama 100 Mbps'ye kadar çıkabilmektedir. Ayrıca Japonya'da bulunan çoğu kullanıcı, internet hızının %99'undan fazlasını kullanmaktadır. 5. Singapur. İnternet hızlarının yüksek seviyede olduğu bir ülkedir. İnternet hızları ortalama 200 Mbps'ye kadar çıkabilmektedir. Ayrıca Singapur'da bulunan çoğu kullanıcı, internet hızının %99'dan fazlasını kullanmaktadır.